Yolun gündemine hoş geldiniz. Haftanın en çok konuşulan haberleriyle karşınızdayız. Sakarya Arifiye Belediyesi üst yapı yatırımları kapsamında önemli bir projeyi hayata geçirdi ve sıcak asfalt şantiyesini hizmete açtı. Arifiye Belediyesi'nin plentteki tercihi ise teknofalt oldu. Saatte yüz yirmi ton kapasiteli sabit beç tipi asfalt plenti, Arifiye Belediyesi'nin bundan sonraki yol asfalt sezonlarında elini güçlendirecek. Arifiye Belediye Başkanı İsmail Karakullukçu yaptığı açıklamada yol kalitesini arttırmak amacıyla önce yıkama ve eleme tesisimizi, daha sonra beton santralimizi kurduk. Yatırımımız sayesinde ilçemizdeki yol sorununu ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Bu tesis verimli bir şekilde kullanılırsa Arifiye'ye en az otuz sene hizmet verecektir dedi. Türkiye ulaşım yatırımlarında hız kesmiyor. Mersin'in şehir içi ve şehirler arası karayolu ulaşımını düzenleyen Mersin-Tarsus otoyol ayrımı ve Mersin Organize Sanayi Bölgesi bağlantı kavşağı altı Aralık Salı günü düzenlenen törenle hizmete girdi. Bağlantı kavşağı sayesinde otoyoldan Mersin birinci Organize Sanayi Bölgesi'ne ulaşım on iki kilometre, ikinci Organize Sanayi Bölgesi'ne de on beş kilometre kısalacak. Proje kapsamında inşa edilen bağlantı kavşağının ana gövde uzunluğunun bir kilometre, kavşak kolları uzunluğunun üç kilometre olduğunu belirten Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, projede toplam dört yüz otuz bir metre uzunluğunda üç alt geçidin inşa edildiğini açıkladı. Karaismailoğlu zamandan otuz dokuz milyon lira, akaryakıttan otuz üç milyon lira olmak üzere yıllık toplam yetmiş iki milyon lira tasarruf edileceğini, karbon salınımının da altı bin beş yüz yirmi yedi ton azalacağını ifade etti. Yolun gündemine bir lansman haberiyle devam ediyoruz. bin dokuz yüz seksen üçten beri Temsa İş Makineleri Distribütörlüğü ile Türkiye pazarında önemli faaliyetler icra eden Komatsu, İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen lansmanla yeni nesil iş makinelerini tanıttı. Lansmanda söz alan Komatsu yetkilileri yeni nesil iş makinalarında motor teknolojisine odaklandıklarını, yakıt tasarrufunda, egzoz emisyonlarında önemli gelişmeler kaydettiklerini dile getirdi. Temsa İş Makineleri Genel Müdürü Eşref Zeka ise sektördeki kırkıncı yılı geride bıraktıklarını vurguladı ve ülke ekonomisine büyük katkılarda bulunduklarını belirtti. Yeni nesil Komatsu iş makineleri yüzde yirmiye varan yakıt tasarrufuyla, yüzde doksan beş oranında azaltılmış emisyonla ve daha fazla operatör dostu çözümlerle sektöre ilham vermeye devam edecek. Son haberimiz için Amerika'ya uzanıyoruz. bin dokuz yüz yirmi beşten beri iş makineleri konusunda dünyaya yüzlerce seçenek sunan Caterpillar, madencilik sektöründe kullanılacak ilk tam elektrikli kamyonunu görücüye çıkardı.
Arizona'daki Yeşil Vadi'de üretilen iki bin altı yüz elli beygir gücündeki yedi yüz doksan üç elektrik atlı prototip araç iki yüz kırk ton taşıma kapasitesine imkan tanıyor, maksimum altmış kilometrelik hıza ulaşabiliyor. Caterpillar Grup Başkanı Dennis Johnson yaptığı açıklamada projenin önemli kilometre taşı olduğunu belirtti ve bu kamyonların gelecekte büyük bir boşluğu dolduracağına değindi. Dünyanın öncü iş makinesi üreticilerinden Caterpillar, iki bin yirmi birde satışlardan elli bir milyar dolar gelir elde etti. Yolun gündemini burada noktalıyoruz. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.